Merhaba sevgili dostlar. sekiz Haziran günü Köln Tanzbrunnen'da yapacağımız Birlik ve Dayanışma Festivali'nin hazırlıklarını devam ediyoruz. N R W'deki bütün derneklerimizle bir araya geldik. Son hazırlıklarımızı gözden geçirdik. Günümüzde ırkçılığa karşı mücadelenin daha da filizlendiği, daha da büyüdüğü, savaşlara karşı talebin dünden daha acil hale geldiği bir ortamda bir araya gelmek, göçmen ve yerli emekçiler olarak ortak bir mesaj vermek sekiz Haziran günü bizler için çok önemli. Sizleri sekiz Haziran günü Köln Tanzbrunnen'da güzel bir kültürel program eşliğinde birlikte güçlüyüz mesajını vermek için hepinizi bekliyoruz. Gelin birlikte olalım.